Ha ha ha. Ya o kadar zengin oldum ki artık zengin bile beni kıskanıyor. Ya oğlum salak zengin. <laughs> Ha ha ha. Çalayım kapısını, acaba ne yapıyor? <laughs> Salak, her şey gitti. Tık tık tık. Öf ya, kim kapıyı çalıyor? Zaten canım sıkkın. Param bitti. Sadece setim ve altmış dört tane elmasım kaldı. Açayım bari. Ne var fakir? Neden geldin buraya? Merhaba ezik. Fakirlemişsin bakıyorum da. <laughs> Bak gördün mü? Eskiden benimle dalga geçiyordun. Şimdi ben seninle dalga geçiyordum. Ne oldu? Aldın mı ağzına payını? Hadi git. Git şimdi buradan. Benim evim zaten, ben mi gideceğim? Sonra konuşma lan. Neyse ben gidiyorum, hadi bay bay ezik. Kapısını da kapatayım da. Ezik harbiden ezik ya. Benle dalga geçiyordu. <laughs> Şimdi düştüğü duruma bak. Oğlum böyle olur işte. <laughs> Vay canına. Burası gerçekten büyük bir şehir. Burada video çekebilirim. Evet. mister Beast beyefendi, video kaydına başlayabilir miyiz? Evet, başlayın. Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte görmüş olduğunuz üzere mister Beast olarak e, Minecraft parodilerinin şehrine gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten güzel bir şey. Şimdi birisinin kapısını çalacağım ve başından aşağı e, yirmi tane su dökene tam tamına beş yüz milyon dolar vereceğim arkadaşlar. Şimdi gidip bir herhangi kapıyı çalalım. Hadi bakalım. Kameraman gel gel. Tamam patron. Şimdi gelelim ve şuraya tık tıklayalım. Tık tık, e, pardon. Tık tık tık. Öf ya, yine kim var? Açmak istemiyorum ama neyse bir açayım. Aa, bu mister Beast değil mi? mister Beast, mister Beast abi, senin çok büyük hayranınım. Lütfen bana imza ver lütfen. Merhabalar Zengin Bey. Eğer kafanızdan aşağı yirmi su bardağı dökerseniz size tam tamına beş yüz milyon dolar vereceğiz. Kabul ediyor musunuz? Evet mister Beast abi, abi evet. Emin misiniz? Evet mister Beast abi. Tamamdır. Alın şu yirmi bardak suyu. Alın. Burada eğer bunu kafanızdan aşağı dökerseniz tam tamına beş yüz milyon dolar kazanacaksınız. Tamam mister Beast. Aa, çok ıslandım ha. Neyse döktüm. Çok ıslandım ama ya. Tebrikler. Tebrikler. Bu beş yüz milyon dolar sizin. Hemen şöyle veriyorum. Bak bu bir milyon. Bu dört yüz bin. dört yüz milyon.
Bu dört yüz elli ve beş yüz milyon dolar. Evet. Evet zengin bey. Paranız burada. Teşekkür ederim mister Beast. Senin kanalına aboneyim. Seni çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz zengin bey. Hadi bakalım. Ulan evet be. Şimdi o zengin e, fakirden intikamımı alacağım. Benle dalga geçmişti. Şimdi ondan intikamımı alacağım. Ha ha. Oğlum sen benimle dalga geçersin ha. Gel lan buraya fakir gel. Ha ha. Artık kendime özel koruma da tu- tutacağım. Bana bulaşma anında hemen ona vur- vurduracağım. Ha ha. Tık tık tık. Beni kim o? Benim fakir, ben zengin. Lan ezik sen mi geldin? Aç kapıyı bakalım, ezik miyim değil miyim? Ne oldu ez... Ha? Sana ne olmuş lan böyle? Bu paraları nereden buldun sen? Ha ha ha. Orasını sen boş ver. Baksana. Ne oldu lan? Dalga geçiyordun benimle. He? Ne oldu? Dalga geçerken iyiydi. Şimdi öyle kaldı. Öyle dalga geçmek iyi miymiş? Aa zengin özür dilerim. Ba- barışalım mı? Lütfen. Hayır olmaz fakir. Hadi görüşürüz. Haha. Zengin diye benimle dalga geçiyordu. Şimdi ben zengin oldum. Ne oldu lan? Ha ha ha. Artık artık ben ben fakir değilim. Ben de zenginim. E, evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere fakir zenginle dalga geçti. Ben zenginim, senin paran yok diye. Ama sonra mister Beast şehrimize geldi ve e, zengine başından aşağı yirmi su, kova su dökerse e, beş yüz milyon dolar vereceğini söyledi. Zengin de kabul etti ve abonesi olduğunu söyledi. Ve başından aşağı yirmi kova su döktü ve beş yüz milyon doların sahibi oldu arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça, hoşça kalın.